Koltuk altı dermatitleri makatta görülen mayasıl ile yaklaşık aynı sebeplerle olur ve tedavisi aynı şekilde yapılır. Videodan da görebileceğiniz gibi Pruzon merhem uygulandıktan bir gün sonra %50 düzelme sağlamaktadır. Kızarıklık gibi kaşıntı sorunu da ilk uygulamada ciddi düzeyde azalmakta ve ikinci uygulamada neredeyse tamamen yok olmaktadır. Pruzon pomad koltuk altında olduğu gibi burun kenarları, kulak içi, göğüs altları ve anüs bölgesi gibi yağlı egzamanın sık görüldüğü yerlerde 2 ila 3 dozda tam düzelme sağlamaktadır. İçerdiği bitkisel kortizonlar sayesinde egzama yanı sıra bebek pişiklerinde de güvenle kullanılabilir. Pruzon merhemi Türkiye'deki tüm eczanelerden alabileceğiniz gibi Hair Pharma'nın resmi satış sitesinden de güvenle satın alabilirsiniz.